Otokar standındayız ve kamuflaj kaplı bir Tulpar. Tulparlar hafif tanktan, zırhlı muhabere aracından, hava savunma aracından, keşif aracından her türlü görev yüklenebilen ve üzerine sistemi monte edildiğinde birçok görevi yapabilen bir paletli zırhlı araç. Çok farklı görevler için imal edilmiş. Yeter ki siz üstüne kendinize uygun bir sistemi, işinizin ne gerekiyorsa o sistemi üzerine oturtun. Hafif tank olarak kullanabiliyorsunuz. Mobil onarım aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Keşif aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Komuta kontrol aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Hava savunma aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Havan aracı olarak kullanabiliyorsunuz Tulparları. Çok amaçlı ve kullanışlı şekilde üretilmişler. En büyük özelliği ise paletli bir zırhlı araç olması. Burada da mesela bir Tulpar'ı bir tank olarak görüyoruz.